Günlük 40 dakika antrenman yaparak un, şeker gibi basit karbonhidratların tüketimini azaltarak protein ve lif ağırlıklı beslenerek sıkı ve sağlıklı bir vücuda kavuşabilirsiniz. Elbette her bireyin Allah'ın vermiş olduğu bu vücudu sağlıklı bir şekilde muhafaza etmesi onun bir şükrüdür. Ancak bu fani, geçici olan güzellik size kabir kapısına kadar eşlik edebilir. Peki ahiret hayatında güzel ve fit bir vücut ister misiniz? Bu da çok kolay. Hem diğeri kadar zahmetli de değil. Üstelik para harcamaya da hiç gerek yok. 5 vakit namazınızı kılıp büyük günahlardan uzak durursanız rivayete göre 33 yaşında fit ve sonsuz bir vücuda sahip olabilir, cennetin sonsuz nimetlerinden de istifade edebilirsiniz. Namaz için de abdestle birlikte günde 1 saat size kafi geliyor. Hem bir günde 24 saat olduğundan namaz sizin sporunuza da dünyevi işlerinize de mani olmuyor. Şimdi diyeceksin ki namaz kılanları da görüyoruz. Demene gerek yok. Zaten Kur'an-ı Kerim vay o namaz kılanların haline diyerek senin yerine onları tenkit ediyor. Ayrıca Allah salih ameller işleyip günahlardan uzak duran kimselere de altından ırmaklar akan bir cennet vaat ediyor. Acaba bu sizi tatmin etmiyor mu? O zaman tercihinizi yapın. Fani, geçici bir vücut nerede? Ebedi, güzel bir vücut nerede?